Herkese merhabalar, selamlar değerli arkadaşlarım, benim kanalımın yeni misafirleri. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine şahane, çok faydalı bir tarifimi paylaşıyorum. Evet, tarifi lütfen çok dikkatlice izleyiniz ve videoyu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Bütün bilgileri vereceğim çünkü videoda. Evet arkadaşlar, bugün zerdeçalı konuşacağız. Zerdeçalı inceleyeceğiz ve size şimdi öncelik zerdeçalın çok ama çok muhteşem faydalarını söyleyeceğim. Ondan sonra tarife geçiyoruz. 200 mililitre sütümüzü alıyoruz arkadaşlar. Ilık haline getiriyoruz. Yani çok sıcak olmayacak ama ılık haline getiriyoruz. Bir bardağımıza alıyoruz. Ve gelsin bizim muhteşem altın değerinde olan çok faydalı, şifalı bitkimiz. Evet arkadaşlar, zerdeçal. Zerdeçaldan alıyoruz şöyle bir tatlı kaşığın yarısını. Bunu ekliyoruz sütümüze. Bildiğimiz şu anda altın süt yapıyoruz. O kadar şifalı olacak ki, o kadar faydalı olacak ki arkadaşlar, mutlaka mutlaka bunu denemeniz lazım, içmeniz lazım. Gerçekten çok memnun olacaksınız. Ve bu karışıma arkadaşlar ben bal ekleyeceğim. Siz de bal ekleyiniz. Birincisi güzel tatlandırmak için, ikincisi de faydasını daha da arttırmak için. Bal zaten doğadan verilen muhteşem şifalı bir bileşendir. Baldan şöyle bir tatlı kaşığı ekliyoruz. Güzelce karıştıralım.
Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi de arkadaşlar her zaman söylediğim gibi zerdeçala karabiber ekleyerek yapacağız. Ekleyerek içeceğiz. Çünkü karabiber zerdeçalın faydasını, şifasını daha da arttırır. Karabiberden çok almamıza gerek yok. Şöyle kaşığın ucundan eklememiz yeterlidir. Ekledik karabiberimizi. Bir güzel daha karıştırdık. Ve bu karışımımızı mutlaka ılık olarak içmemiz lazım. Taze taze yapıp içeceğiz zaten. İçeceğin tarifini gördünüz. Gerçekten çok basit ama etkisi çok muhteşem olan bir içecektir arkadaşlar. Mutlaka bu şekilde yapıp içiniz, deneyiniz. Yalnız nasıl içeceğiz? Şimdi bu içeceği her sabah aç karına içeceğiz. Bunu bu şekilde 7 veya 10 gün içeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra 2 ay dinleneceğiz. Ondan sonra tekrarlayacağız. Bunu bu şekilde içtiğimiz zaman arkadaşlar karaciğerimiz temizleniyor. Akciğerimiz, solunum sistemimiz temizleniyor. Mide sindirim sistemimize çok ama çok iyi yardımcı oluyor ve çok da önemli yeri arkadaşlar kilo vermekte muhteşem bir yardımcı olan içecektir. Bu içeceği içtikten sonra arkadaşlar 40 dakika, 1 saat hiçbir şey içmeyelim, yemeyelim. Ondan sonra kahvaltıya geçebiliriz. Ama gün içinde mutlaka ve mutlaka bol bol su içelim arkadaşlar. Çünkü içecek kendi fonksiyonunu yapacak, çalışacak ve biz su içerek bütün vücudumuzdaki fazla bize gereksiz şeyleri yıkayıp çıkarmamız lazım. O yüzden bol bol su içmeye özen gösterelim. Günlük hayatımızda da her günde bol bol su içmeniz şart arkadaşlar. Şimdi bu içeceği kimler içmemeli? Bu içeceği hamile hanımlar ve çocuk emziren anneler, siz içmeyiniz lütfen. Kalan herkes içebilir. Yalnız bala alerjisi olanlar bal koymadan içebiliriz. Bal koymayınız. İçine pekmez de ekleyip, üzüm pekmezi ekleyip mesela içebiliriz. Yine de güzel olur, daha da sağlıklı olur, daha da faydalı olur.
Ve aynı zamanda da sarı veya kırmızı otları, bileşenleri, bitkileri, yemekleri yememesi gereken insanlar var. Bazı rahatsızlığından dolayı mesela onlar da zerdeçallı içeceği içmeyiniz. Kalan herkese şifalar olsun, afiyetler olsun. Bu şekilde yapıp içebiliriz ve karaciğerimizi, kanımızı, varisleri bu şekilde şahane bir şekilde hem de tatlı, çok güzel, çok lezzetli bir şekilde temizleyip onların çalışma fonksiyonuna yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Ve eğer ki süt içmezsem olmaz mı diye soranlar da olacaktır. Çünkü bazı insanlar laktoz kullanamayanlar var. Bazı insanlar süt içemeyenler var. İçmemesi gerekenler var. Sizler de ılık su ile içebilirsiniz. Aynı şekilde yaparak zaten geçenlerdeki videolarımda da paylaşmıştım. Su ile de yaparak, karıştırarak içebiliriz arkadaşlar. Süt içmek istemiyorsanız su ile karıştırıp ılık su ile içelim. Ve mutlaka mutlaka hem sütle de içerseniz hem su ile de içerseniz hiç fark etmez. Zerdeçalı karabiber ekleyerek içelim. Şöyle gösterdiğim gibi tarifte kaşığın ucundan karabiber ekleyelim ve onunla birlikte karıştırarak içelim. Karabiber zerdeçalın faydasını daha da güçlendirir, daha da arttırır. Sinimini daha da kolaylaştırır. O yüzden mutlaka karabiber ekleyip içiniz arkadaşlar. Sizlere şifa olsun. Sizlere huzurlu, sağlıklı hayat yaşamı diliyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakınız. Bay bay.